Selamünaleyküm arkadaşlar. iPad mini 5'ten oynuyorum. Kendimce size hassasiyet ayarlarımı da göstermek istiyorum. Şunu şöyle yapsak. Eğitim sahasına buradan gidiliyor. Güzel. Buradan M4'ümüzü alalım. Buradan da barrel'ımızı alalım. Groza da olur aslında da barrel'la gösterelim biz. Eklentilerimizi alalım buradan. Komp. Aslında eklentisiz yapmak daha güzel. Çünkü her zaman bu eklentilerle oynayamıyoruz. Şöyle dikey birinde açılı alalım. Ama M4'ümüzün şuradan. Teşekkür ederim pubgmobile. Kanka 6x, 4x, 3x, 2x almaya gerek yok bence. 2x ile lazer aynı. Kullanmıyorum da pek. Şöyle her zamanki gibi şöyle geçelim. Şurası otluk. Şöyle yapsak daha iyi olur. Şu karşıda gördüğünüz düz çizgiye atmaya çalışacağım. Şöyle takip ederek bir kez daha atalım. Elimizi de ısıtmadık. Biraz kötü oldu. 3x deneyelim. Ya da bir de şöyle deneyelim. Şu noktaya atmaya deneyelim. 3x'imiz de yani iyi diyelim. İyi gibi bence. 4x. Aynı zemine atalım. Biz şöyle gezdirmekten vazgeçelim. Aslında gezdirebiliriz yani sıkıntı yok.
Geldik oyunun bence en güzel skobuna. Onu da şöyle bir önce düz deneyelim, sonra gezdiririz. Ve yalnız orası kaç metre?
Marked a location.
300 metre. Yani normalde zaten kolay kolay 300 metreye sprey atmazsınız ama bence güzel de bir sprey. Yani zaten 4-5 mermi, 5 mermi falan yeterli oluyor size. Ha, bir de şunu şöyle, şunu sevenler de var, 6x'i 3x'te oynayanlar için. Bence bana göre iyi bir spreydi. M7 de zor bir silah. Ama ve zaten şu var, yani 40 merminin 40'ını da oraya atmak değil yani. Önemli olan ilk 10 mermi. Her zaman ilk 10 mermiyi vurduğun zaman, ki fazla bile ilk 10 mermi, ama hani ilk 10 mermi kuralı diye bir şey var. Ki burada da keza hani gördüğünüz gibi bütün ilk 10 mermiler değiyor. 4x'imiz yani bilemedim. 4 biraz zorladı beni bir tık. 6x şey mi olduk? Kör mü oldum ben bir tık? <laughs> Aslında kötü değil sanki, bilmiyorum ki. Şöyle oynayan arkadaşlarımız için de bence gayet başarılı. Tekrar bir 4x.
Arkadaşlar dediğim gibi zaten ilk 4 mermi çok önemli.
Marked a location.
Pardon, ilk 4 mermi diyorum. İlk 10 merminin zaten düz gittikten sonra attığınız insanı zaten rakibinizi vuruyorsunuz. Yani 40 merminin oraya gitmesi demek tabii ki herkesin isteyeceği bir şey ama yani o eğimi de çalışarak yapabilirsiniz. Yani mesela dönüşleriniz olsun. M4 zaten hepinizin de sevdiği olmazsa olmazı. Ama ben M7'de karar kıldım kendime. M7'de bir tık elimiz soğuk. Elimizi ısıtıp keşke çekseydik videomuzu. 3x oynayanınız yoktur. Hani 4x kontrollerini şöyle. Hani giderken bir anda dönebileceğiniz. Mesela hedefimiz şu olsun. Hedefimiz şu olsun. Hani bir anda oraya döneceğiz diye düşün. Gördüğünüz gibi 4x de bu şekilde. Yani ince ya aslında oynamanızla da bağlı bu. Ne kadar çok oynarsanız, yani daha doğrusu ne kadar fazla denerseniz bir şeyleri başaramayacağınız bir şey yok diye düşünüyorum. 3x zaten kullanmazsınız ama yine de mecburiyetten bazen scope bulamıyoruz. 6x'imiz bu şekilde. Şöyle bir anda döndüğümüzü farz edelim. Kaçırdığımızı da düşünelim. <laughs> Oluyor oluyor böyle. Siz oraları görmediniz. Dediğim gibi arkadaşlar aslında en iyi hassasiyet kendi hassasiyetiniz. Yani çok beğendiğiniz YouTuber'ların hassasiyetlerini almanız size bir şey kazandırmayacak.
Çünkü adam eline göre, parmak boyutuna göre, ne bileyim elinin sağlık durumuna göre. Bazı insanların elleri, anladım, jiroskopu yüksek kullanan arkadaşlar. Bazılarının elleri cidden titriyor. Mesela bak şöyle sabit bir eğim. Bak benim elim de titriyor. Mesela sabit bir eğimimiz yok. Bazılarının ikisi de bu şekilde kilitleniyormuş gibi oluyor yani, anladınız mı? Yani bu adamın hassasiyetini düşük tutması gerekiyor. Zaten çünkü eli titriyor. O yüzden şimdi büyük YouTuber'lar olsun, tanıdığınız farklı arkadaşlarınız olsun. Hani bunların hassasiyetlerini alırken bir kez daha düşünün. Aynı hassasiyeti oynayabilecek misiniz? Ve oynayış biçimi önemli. Mesela alan adamın hassasiyetin, hani oynadığı şekil de önemli. Şimdi alırsın abi. Bak benimki de M4. Hani bu M4'lü abi. Kimisi şöyle hızlı bir şekilde atmak ister. Kimisi adrese teslim mermi atmak ister. Yani şu şekilde düz sprey atabilen bir adamın bir anda bu şekilde döndürmesinde hassasiyetlerinin çok önemi var. Benim de YouTube tecrübem fazla olmadığı için arkadaşlar, hani yanlış kullandığım sözcükler, kelimeler varsa affola. Ben de yeni başladım. Eksik bilgilerim de varsa bunlar için de kusura bakmayın. Sizin için en iyisini yapmaya çalışacağım. Tekrar da dediğim gibi hani burada da bir eğim geliştiremezsiniz ama arkadaşlar. Hani burada şu an ben dağa taşa atıyorum. Yani şurası
Marked a location.
300 metre, yani daha demin ateş ettiğimiz yerde şurasıydı. 300 metre.
Marked a location.
Yani 300 metredeki bir insanı ateş et. Ben burada kocaman bir alan var. Mesela eğimi şurada, yani çeken çoğu insanda, bu hassasiyet videosunu çeken çoğu insanın da çok izledim, çok dikkat ettim. Yaptığı hareketlerden birisi 6x'im çok iyi diyor mesela. Atıyor abi buraya. Abi şurası senin skobunda çok küçük gözükebilir. Şöyle göstereyim bakın.
Bence kusursuz bir sprey değil mi? Ama arkadaşlar işin gerçeği, bakın abi 8x'e baktığın zaman şuranın genişliğine bakın abi. Mesela adam şu kadar bir şey abi. Ama benim mermilerim buralara kadar dağılıyor. Yani adam 300 metreye sprey atıp hassasiyetim çok güzel diyor. Önemli olan abi şuradaki adamı vurabilmek. Hani düz düz duvara sprey atmak değil abi. Dediğim gibi yani burada düz duvara sprey atmak da sizi geliştirmeyecek. Yani deneyeceksiniz abi. Bazen oyunu satacaksınız abi. Ben buradan ya 6x ile vuramam ama şöyle çekersem kesinlikle vururum diyorsan abi vuracaksın. Ama ben 6x sprey de atmak istiyorum dediğinde bazen son fightlarda abi şunu yapacaksın. Vurursam zaten istediğin amacın olmuş olacak. Vuramasan da abi maçı satmış olacaksın ama en azından o kendine olan güvenini yeneceksin abi. Diyeceksin ki ben 6x oraya kadar atamıyorum abi. Hani denemenin bir anlamı yok. Ya da yapıyorum abi bu sporu deyip böyle selamünaleyküm diyeceksin. Dediğim gibi arkadaşlar, YouTube'a yeni başladım. Ne kadar da şey olacağını bilmediğim için hani neler gösterilir, neler yapılır, neler edilir bunları bilmediğim için bir tık da eksik bilgi vermiş olabilirim. Bunun için de sizden özür dilerim. Daha iyileri için karşınızda olacağım. Lütfen takip edip beğeniniz çok önemli. Hele daha yeni başlamışken seviliyorsunuz. Ama şunu yapmaktan da şey yapmayacağım, vazgeçmeyeceğim. Bu arada joystick ayarları falan filan diye dönüyor. Yani YouTube'a PUBG yazdığın zaman joystick ayarıyla dönüyor abi. Tabi herkesin içeriği, saygı duyarım ama Abi yok butonun içine soktum. Yok %40'da çok iyi vuruyorsun. Yok saydamlığı %30'a alıp bilmem şöyle yapıyorsun. Yok joystick'i kaybettik. Joystick'i şunu yaptık. Bunlar benim için başarı değil arkadaşlar. Ben o joystick'i elime aldığımda oynayabiliyor muyum, oynayamıyor muyum? İçine sokup full HS attım gibi gibi. Tabii ki içerik bunlar ama ben denedim. Zamanında denedim. Joystick'imi hakimiyetini daha da fazla kaybettiğimi fark edince en iyi joystick kendi yaptığınız joystick abi. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Hassasiyetlerimle kontrol ayarlarımı kodlarıyla beraber birazdan paylaşacağım. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Destek veren herkese de çok teşekkür ederim. Öyle. Şuraları zaten buraları boş verin arkadaşlar. Şöyle. Gerçi ben şöyle özelleştirdiğim ayarlarım da var M4'ler için. Aşağı yukarı aynı zaten. Değişen bir şey yok. Buton büyüklüğüne gelirsek. Arkadaşlar ben şöyle söyleyeyim. Plan 1'i kullanıyorum. Çünkü joystick hakimiyeti, bunu sizin için şey için de söyleyeyim. Joystick ayarı da sıkıntı yaşayan arkadaşlar bence burayı kullanmalı. Çünkü burada ekranın neresine dokunursanız dokunun hareket ettirebiliyorsunuz. Ama 3. planda filan eliniz joystick'in dışına çıktığı zaman aslında joystick yaparken bir anda dönüyor ekranınız. Yani şöyle oluyor. Bir anda şunun olduğunu düşünün. Siz aslında joystick yapmak istediniz ama adamla birebir de şöyle joystick yapmak istediniz. Fight'ın heyecanı olur. Herhangi bir şey olur yani. Bunun heyecanıyla elinizi joystick'ten çekip bir anda bir daha bıraktığınızda şu an birinci planda şunu herhangi bir, yani şöyle bir şey olabilir ya da normal direkt oturtturabilirsiniz ama üçüncü şahıs, o üçüncü planda abi eliniz ekranın herhangi bir yerine değdiği zaman adamla buradayken bir anda heyecanlandınız, bir anda eliniz terledi, kurutmak istediniz vesaire bir şeyden elinizi joystick'ten çektiğiniz dakika koyduğunuzda istemeden şu hareketi de yapabilirsiniz. Çünkü orası joystick olmadığı için orada şu hareketten dolayı da orada güzel kardeşlerim siz lobiye yeni maç aramaya çıkabilirsiniz.
Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz.